Belirli integralde değişken değiştirme üç. Bu videomuzda bir soru üzerinden belirli integralde değişken değiştirme konusunu inceleyeceğiz. Sorumuza bakalım. Yukarıda f fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Görüyoruz. Buna göre eksi üçten sıfıra fx'in karesi çarpı f türev x dx değeri kaçtır diye sorulmuş. Bir integralin içerisinde fx ve f türev x beraber varsa fx ve f türev x. Bu oldukça klasik bir değişken değiştirme sorusudur. Fx'e u dediğimizde fx'in türevi zaten f türev x verdiği için çok net bir biçimde değişken değiştirmenin uygulanabileceği bir durum ortaya çıkar. Ve fx'e u diyerek başlıyoruz. Fx'e u dedik. Bunun x'e göre türevini aldığımızda du bölü dx f türev x'e eşit olur. Ve buradan dx'i karşı tarafa gönderdiğimizde du eşittir f türev x dx olur. Ve bu integralin içerisindeki f türev x dx otomatikman du'ya eşit olur. Burada fx'e u dediğimiz için de burası u'nun karesine dönüşür. Ve integrali yazmaya başlayalım. Burası u kare. Burası da du. Şimdi sınırlara gelelim. Bu sınırlar x'e ait sınırlar. Bunları u'ya çevirelim. Bu x eşit sıfır sınırımızı götürüp burada yerine koyduğumuzda u sınırımız f sıfıra eşit olacak. F sıfır fonksiyonda x yerine sıfır koyduğumuzda y eksenini kestiği yer cevap olur. F sıfır üç çıkar. Yani üst sınırımız üç. Eksi üçü götürüp koyduğumuzda x yerine u eşittir f eksi üç olur. Eksi üç fx fonksiyonunun x eksenini kestiği yerdir. Bir fonksiyonun x eksenini kestiği yerde değeri sıfırdır. Y eksenindeki sıfırla eşleşir çünkü. İntegralimiz sıfırdan üçe u kare du'ya dönüştü. Burada gördüğümüz integrali buna dönüştürdükten sonra integrali alıp hesaplama yapması oldukça kolaydır. U karenin integralini alacak olursak üstünü bir artırıp oluşan üsse böleriz. Bunda üç ve sıfır koyacak olursak üçü koyduk yirmi yedi bölü üç, eksi sıfırı koyduk sıfır, yirmi yedi bölü üç dokuz eder. dokuz eksi sıfırdan sonucumuzu dokuz olarak bulmuş oluruz. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.